Merhaba arkadaşlar. Bugün Fang oynuyoruz. Fang oynuyoruz çünkü kuzenimle beraber maç yapacağız. Sesimi kapatacağım. Ses gelmeyecek hiçbir şekilde. O yüzden iyi seyirler dilerim.
Ben o sıra
Şu anda yanıma geldi.
ben o sıra
Evet. Hazır veriyorum arkadaşlar. Duyuyor mu lan benim sesim? Bugün yeni bir video yayınladık. 23 dakikalık. İzlerseniz mutlu olurum çünkü güzel bir video. Dileğinizle hadi bu bir bot.
Arkadaşlar benimki short videoma like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yazmazsanız kötü olur.
Bayağı
Bu kural çok kötü olur.
Eğer mesela ben o kadar uğraştım, o kadar edit yaptım.
Ben sürekli vuruyorum oğlum.
Üzülürüm eğer like yapmazsanız.
Vicky, ben geldim.
Daha yok mu? Oğlum daha adam mı var?
Evet. Gelsene Vicky.
Ben şu diğer adama giderim. Orada.
Sıkıştın, sıkıştın, sıkıştın. Ben onu da dolduracağım.
Frank aldı yani beleş.
<laughs> Adam yanıma gelse bir donduracağım, bir çakacağım. Öf. Burada
Orada da var adamlar.
hep bana bir kere değsin, gözünü seveyim bir kere.
Hayır ya. Üçüncü yaptı.
Kuzenim öldü. <laughs> Vallahi çok iyi oynadım burayı. Look, my new, my problem, brother. Hangi karakteri seçeyim Fiden?
Kang iyi ya. Ben de Kang'e devam edeyim. Ben söyleyeyim.
Let's go get him.
Hadi biraz soygun yapalım.
Let's go.
Hadi başlat hazırla.
Soygunda en iyi Nani gider.
Bence Frank al.
Şey söyleyeyim.
Ha, Arkadaşlar fark ettiyseniz benim hiper şarjım var. Onu göstereyim arkadaşlar. İkimizin de karakter olmuş seviye.
Ve Dynamite'ım da arkadaşlar 15 seviye. Beleş 5000 TL'ye almadım. Sudan çıktı. Ve bismillah. Hadi dilinizle kasa patlatalım.
İnşallah güzel geçer maç. Başta yüklü Pro Edgar. Tamam sorun yok.
Colette var, hiper şarj. Tüm arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Tüm takım. Ah. Lan saldım. Oo, hey yo.
Alırsın. Alırsın.
Boom. Oh, hiper şarjım doldu. Benim canım da olsun bu ara, merak etme sen. Hadi 70. Dı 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 dı. Bora şarkıyı ver. Bekle.
Yani şu
Ya yürü git oğlum. Canımsın kuzen. Ya yuh. Hayır Bora bittik bittik bittik. Oha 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 oha. Keşke kural alsaydım.
ya ama bak
Red Wolf seni
şey böyle ben bile Crow'u oradaki
tik gider oğlum.
Ceza.
Oğlum tik gider. Tik güzel gider bunda. Bling bling. El Primo en iyi 5v5 knockout'ta gidiyor. Defeng.
Arkadaşlar cumartesi 20 dakikalık
20 dakikalık mı? Of kuzen ne diyorsun? Ya Nita bu kadar güçlü mü oğlum? Yuh. Ben kafama atmayacak mıyım o bilirse? Edgar geliyor, Edgar geliyor, Edgar geliyor. Oğlum yuh ya. Bizim takım niye böyle?
ben
Evet. Oo, 3400 vurdum.
Öldüm.
Ben arkadan bombalıyorum.
Hiper şarjım dolacak, az kaldı.
Eyvah, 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 eyvah. Sen neden bu kadar Shelly'ye tutkun?
Bence hesaplaşma.
Ne alayım?
Let's go get him.
Hesaplaşmada Shelly ile Edgar'ı göster ya. Shelly ile Edgar abi.
Evet var, ben sevmiyorum.
Ama şey var.
Wow, hardcore.
Ben
Frank almayalım.
para Surge de alabilirim. Ha, Surge güzel gidiyor baya.
Tamam,
Feel the surge!
Çünkü Surge çok iyi gidiyor.
Somebody call for Surge!
senin videon kaç dakika oldu?
Benim videom mu?
Kaç dakika?
7 dakika 30 saniye. Bunları silelim arkadaşlar. Buraya bakmayın he. Bakarsanız gebertin.
Arkadaşlar kuzenimin kanalını o video sonunda göstereceğim.
Ben. Lan. Öyle değil oğlum. Yunus Lochter Guy 6'ya Y oyun YT. Bak bana.
Drink up.
Bak bak. Hayır. Ya oğlum şunları ben almam lazım. Ultimi doldurmam lazım.
Drink up.
Limonata.
Surge.
Oh. Çabuk çabuk şunu al. Doge'yi al, Doge'yi al, Doge'yi al. Ay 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 ay. Oğlum tam zıplayacaktım.
Arkadaşlar benim şarjım azaldı. Bir dakika.
Ben de arkadaşlar.
Somebody call for Surge.
Ondan sonra da
Of lan, kıza bak be. Nasıl da vuruyor haykırarak. Ben Surge'ü şey yapmayı düşünüyorum. 11 seviye. Ama bugün tüm paramı şeye harcadım. Oğlum şuna dokunmayın artık ya. Bekle, dokunma, dokunma. Boom. Bully. Bora bak artık.
Oğlum kaç seviye oldun lan?
Oğlum benim bir seviye daha olmam. Bak bir seviye daha olursam ne olur biliyor musun?
Görevde
Ha, bir de şey 3 tane atabiliyorum. Bak. Bak şimdi. Bak üçlü attım.
evet.
Sonra çok güzel oğlum.
Yeter arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Dur ben arkadaşlar size hem Discord sunucumuzu göstereceğim hem de arkadaşlar size kuzenimi ve benim YouTube kanalımı göstereceğim. Bak arkadaşlar, Korkulay diye bir kanalımız var. Bu kanal çok güzeldir. Bir sürü şey vardır. Bir de bu var. Buna bakmayın. Ama şuna bakabilirsiniz. Zerezem. Bu da kuzenimin şeyi. Buna bakmak için bu çok güzel bir sunucudur. O yüzden buna da bakın derim. Size Among Us videosu gelecek başka arkadaşlar. Burada PUBG Mobile şeyi gelecek. Kanalımın ismi Yunus Deloçger Lakergay oyun altı oyun YT. Buna abone olursanız seviniriz. Bora'nın kanalının ismi de Bora Seker. No, lütfen ona da abone olun. 10 abone şu ana kadar iyi. İzlediğiniz için memnun oldum. Görüşürüz arkadaşlar.